Bir haftanın daha sonuna geldik. Peki bu hafta kripto para piyasasında neler yaşandı inceleyelim. Avrupa Birliği dijital euro yasa tasarısını askıya aldığını duyurdu. Birleşik Krallık'ta kripto para yasası Parlamento Üst Meclisi tarafından onaylandı. Almanya Bankası Deutsche Bank, kripto paralar için lisans başvurusunda bulundu. Bankanın kripto paralar gibi dijital varlıklar için de saklama hizmeti başvurusunda da bulunuldu. Sektörün önemli Bitcoin madencilik şirketi olan Iris Energy, veri merkezi kapasitesini 2024 yılı başına kadar mevcut 5.6 exahash saniyesinden 9.1 exahash saniyeye çıkarmayı planladığını aktardı. 9 trilyon dolarlık varlığı yöneten BlackRock, Spot Bitcoin ETF başvurusunda bulundu. Binance, Kazakistan'da dijital varlık platformunu başlattığını duyurdu. Ripple, Singapur'da dijital varlık hizmetleri için prensip onayı aldı. Kripto saklama şirketi BitGo resmi Twitter hesabından Prime Trust satın alımını iptal ettiklerini paylaştı. Fed Başkanı Powell'dan stabil coinler ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Powell, ileriye dönük olarak stabil coinlerde ne olacak konusunda oldukça güçlü bir federal role sahip olmanın uygun olacağına inanıyoruz ve bizi zayıf bir rolle bırakmak ve eyalet düzeyinde çok sayıda özel para yaratılmasına izin vermek bir hata olacaktır açıklamasında bulundu. Ve son olarak Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Haziran 2023 faiz kararını açıkladı. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu, politika faizini 650 baz puan artışla %15'e yükseltti. Haberlerimizin devamı için Coinsate sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın.